Kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı sizlerin üzerine olsun. Bugün sizlere çok önemli bir mevzuda bir bilgi vereceğim inşallah dostlar. Mübarek üç aylardayız. Yarın Allah nasip ederse REGAİP KANDİLİ ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek REGAİP KANDİLİ'NDE hiç bırakmadığı bir ibadet var hocam. REGAİP KANDİLİ'NİN orucu çok önemli. İnşallah biz de kandilli oruca niyet edelim. Perşembe günü oruçlu olalım, tamam mı? Ben size bu videomuzda bu kandilin Allah nasip ederse orucu ile ilgili çok güzel faziletlerden hadis-i şerifler çerçevesinde bilgiler aktaracağım inşallah. Dostlar, sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Şimdi mübarek REGAİP KANDİLİ'NDE çok büyük faziletler var. Peygamberimiz aleyhisselam duaların kabul edileceği, duaların reddolunmayacağı günleri ve anları anlatırken buyurmuştu ki aleyhissalatü vesselam, Recep-i Şerif'in ilk perşembesi, yani cuma gecesi, perşembeyi cumaya bağlayan gecesi diye bu REGAİP KANDİLİ'NİN olduğu geceyi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyordu. Peki ne var bu REGAİP KANDİLİ'NDE? Neden bu kadar kıymetli? Peygamberimiz aleyhisselam oruçla alakalı diyorlar ki Ramazan harici zamanlarda Peygamberimizin en çok oruç tuttuğu ay Recep ayıdır. Recep ayında da özellikle ilk cuma gecesi Regaib, son cuma gecesi Miraç gecesidir. Kardeşler, çünkü diyor ki Recep ayında oruç ibadetine ihtimam gösterenleri, oruç ibadetine önem verenleri Allahu Teala affeder. Allahu Teala mağfiret eder. Ve bakınız, Ramazan-ı Şerif dışında Allah rızası için ben bir gün oruç tutayım dese bir Müslüman, mesela işte Recep-i Şerif'te yarın mesela kandilde oruca niyet ettin. Ne kadar sevabı var biliyor musun? Bak bak. Sevabı bak. Diyor ki Ramazan ayı dışında bir zamanda, hele hele bu zaman dediği üç aylardan biri ise, hele hele Recep ayı ise, hele hele Recep'in ilk cuması e, yani kandil günü ise inşallah, Perşembe kandilin günü akşam, Perşembe gecesi de kandil. Hele hele Perşembe ise, Perşembe, Cuma, Cumartesi gücü yetenler üç gün tutsun. Ama gücün yetmiyorsa Perşembe günü tut. Veya Perşembe tutamadın, Cuma günü tut. Ama Cuma da bizim bayramımız olduğu için Cuma tek olmaz. Cuma, Cumartesi yapmak lazım veya Perşembe, Cuma yapmak lazım. Anladın mı? Tek tutacaksan Perşembe olur. Ama e, Cuma tutayım dersen Cumartesiyle beraber tut.
Anlaştık değil mi bu hususta? Zaten Recep-i Şerif'te Perşembe, Cuma, Cumartesi gününü peş peşe oruç tutanlara yine çok büyük sevap var hocam. Çok büyük sevap var. Neyse, hadis-i şerifi tamamlayayım, yarım kalmasın. Diyor ki Ramazan ayı dışında bir zamanda bir Müslüman Allah için bir gün oruca niyet etse ve o orucu bir gün tutsa, bir yarış atının, hem de iyi bir yarış atının bir asırda gideceği mesafe kadar, gideceği mesafe kadar Allah Teala cehennemle onun arasını açar diye ifade ediliyor kardeşlerim. Bakınız bu gecelerde Regaib gecesi de bundan birisi, bunlardan birisi. Yapılan duaları Allahu Teala geri çevirmiyor kardeşlerim. Recep ayının birinci günü ve ikinci gününün sevabı çok büyüktü oruç anlamında. Birinci gününe üç senelik oruç sevabı, ikinci gününe iki senelik oruç sevabı, üçüncü gününe de arkadaşlar bir senelik oruç sevabı var. Bir de bir senelik küçük günahlara kefaret olur. İki senelik günahlara ikinci gün kefaret olur. Üç senelik günahlara da birinci günü kefaret olur. Bunu size de anlatmıştım. Siz bunu zaten biliyordunuz, yaptınız inşallah. Öyle ümit ediyorum. Ha, ilk üç günden sonra diyor, tutulan her bir gün için Allah Teala bir aylık günahlarını mağfiret eder. Bir aylık sevap var hocam. Bakın ömür gidiyor. Bu üç aylara kavuştuk elhamdülillah. Regaib kandiline kavuştuk elhamdülillah. E dolu dolu geçirelim de mübarekler. Belki önümüzdeki senenin üç aylarını göremezsin. Onun için Peygamberimiz buyurdu ki Recep Allah'ın ayıdır. Er-Recebu şehrullah buyurdu. Recep-i Şerif ayı Rabbimiz Teala'nın ayıdır. Allah Teala bu ayı özellikle sahiplenmiş. Bir hususiyet var, anlıyor musun? Bir özellik var. Neden? Kıymeti çok büyük. Neden? Değeri çok büyük abi. Değeri çok büyük. Allah için söylüyorum size. Şu dikkat edin şu ibadetlere. Allah için söylüyorum size arkadaşlar. Şu oruçları kaçırmayın. Şu tesbihleri kaçırmayın. Bakın Recep ayının e, Regaib Kandili'nin namazı var. Tesbih namazı kılalım. Anlattım size. İnşallah o da kanalımızda yayınlanacak. Takipte kalın. Abone olun kanalımıza. Bildirimleri açın. Okunacak bütün duaları, tesbihleri, namazları, oruçları tek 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 anlattım size arkadaşlar. Başka bir e, hadisi şerif var yine. Allah Teala çünkü sevapları kat kat veriyor Recep ayında. Kat kat. Sen minicik bir amel yapıyorsun. Minicik bir ibadet karşılığında koca koca sevaplar yazıyor Rabbimiz Teala. Recep ayında diyor bir gün oruç tutsa bir insan Allah ona bir yıl oruç sevabı verir. Bir güne ha. Bu ne zaman? Bu Recep ayına mahsus. Sair zamanlarda var mı böyle bir şey? Yok.
Mesela yedi gün şu Recep-i Şerif ayında üç gün başta, üç gün ortada, üç gün sonra tutsan zaten dokuz gün eder. Pazartesi, perşembeleri tutsan yedi sekiz gün eder zaten. yedi gün oruç tutmanın çok faydası var. Diyor ki yedi gün oruç tutana cehennemin kapıları kapanır. Bütün kapıları. sekiz gün oruç tutsan o çok büyük faydası var. Cennetin sekiz kapı, kapısı diyor o kişi için Allah Teala tarafından açılır. Melekler karşılar. <clears throat> Buyur der. Hangi kapıdan istiyorsan oradan gir. on gün oruç tutana Allah istediğini verir. on beş gün oruç tutana bir münadi der ki geçmiş günahların affoldu. Allah seni bağışladı der. Recep-i Şerif ayında Allahu Teala değerli kardeşler nice güzel peygamberlerimizi nice güzel hadiselerle karşılaştırmış. Mesela Nuh peygamberimizin biliyorsun gemiye bindirmesi Recep ayında. Ve Nuh peygamberimiz yanındakilerle beraber o da ne yaptı? Ee, oruç tuttu kendisi. Yanındakileri de oruç tutmasını emretti. Hadis-i şerif. Arkadaşlar kandili niye oruçlu geçirin diyorum biliyor musunuz? Bak Nüzhetül Mecalis'te naklediliyor. Kim Recep-i Şerif ayında takva üzere Allah rızası için bir gün oruç tutsa o oruç tuttuğu gün dile gelir der ki Ya Rabbi bu kulunu affet der. Ya Rabbi bu kulunu bağışla der. Ya Rabbi bu kuluna merhamet et der. Evet. Anladın mı? Recep ayında nasıl niyet edeceksin bu oruca? Ya Rabbi senin rızan için kandil orucuna niyet ediyorum. Ya Rabbi sen bağışlayıcısın, affedicisin, affetmeyi seversin. Benim orucumu da kabul eyle. Recep ayının hürmetine, senin sonsuz merhametine şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım ne olursun benim tuttuğum orucu da kabul eyle ya Rabbi. Diye böyle aklınızdan geldiği gibi, yani ben aklımdan gelenleri söylüyorum size. Bu şekilde inşallah niyetlerimizi alalım arkadaşlar. Hem üç ayların sevabı, Recep-i Şerif'in sevabı, kandilin sevabı üst üste geliyor. Oo. Bir de gündüz oruçluyken inşallah güzel hareketler, güzel ameller, güzel davranışlarda bulunalım. Gıybeti, dedikoduyu boş verin. Kuran okuyun, tesbih çekin, namaz kılın. Hiç aklına bir şey gelmiyorsa la ilahe illallah, estağfirullah, subhanallah, Allahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billah, subhanallahi ve bihamdih, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bunların her birinden yüzer tane çekin.
Mesela gücün yetiyorsa daha fazla çek. Ama kurban olayım, boş geçirmeyin kardeşlerim. Allah yar yardımcınız olsun. Rabbim şu güzel günlerin, şu mübarek günlerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmenizi nasip eylesin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.